Merhaba arkadaşlar, Denenmiş Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size damla çikolatalı efsane cupcake tarifini paylaşacağım. İlk olarak 3 adet büyük boy yumurtamızı, 1,5 su bardağı şekerimizi ve 1 paket vanilyamızı mikser yardımıyla beyaz olana kadar çırpıyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı ve sütümüzü ekleyip tekrar çırpıyoruz. Bütün malzemelerimiz güzelce karıştıktan sonra kabartma tozunu, elemiş olduğumuz unu ve kakaoyu karışımımıza ekleyip yavaşça karıştıralım. Damla çikolataları da ekleyip cupcake kalıbına kepçe yardımıyla yarısına gelecek kadar kek harcımızı dolduralım. Eğer sizde hamur dağıtıcı varsa cupcake kalıplarına eşit bir şekilde dağıtmanız daha kolay olacaktır. Hazırladığımız cupcake'lerimizin üzerine tekrar damla çikolata ekleyip 180 derecelik fırında içi pişinceye kadar bekliyoruz. Ve cupcake'lerimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.